Yüzde beşti, yedi buçuk oldu. üç yüz binin üstünde parasını yatıran sadece bir günde neredeyse dört yüz lira kaybetti. Politika faizinin artmasıyla mevduatlarda faiz oranları da arttı. Altının, dövizin tahtı sallandı.
Mevduat faizlerinin enflasyon beklentisinin üzerinde getiri sunuyor olması yatırımcılar için enflasyondan korunmak adına önemli bir yatırım enstrümanı. yüzde kırk beş oranında bir mevduat getirisi sunan bankalar varsa bu enflasyona karşı korunmak için önemli bir getiri olabilir.
Ancak mevduat hesaplarına uygulanan stopaj oranlarında değişikliğe gidildi.
bir Mayıs itibariyle resmi gazetede yayınlanan yeni rakamlara göre altı aya kadar olan vadeli mevduat faizlerinde uygulanan stopaj oranı yüzde beşten yüzde yedi buçuğa çıkartıldı.
Şimdi bunu basit bir örnekle anlatacağız. Diyelim ki sizin cebinizde üç yüz yirmi iki bin beş yüz liranız var. Şu anda bir bankanın faiz oranlarına baktık ve verdiği otuz iki günlük faiz oranı yüzde elli altı. bir Mayıs'tan önce bu parayı bu bankaya yatırdığınızda alacağınız rakam üç yüz otuz yedi bin beş yüz lira. Ancak bir Mayıs sonrası yine aynı rakamı otuz iki günlük vadeli olmak üzere bankaya yatırdığınızda alacağınız rakam ise üç yüz otuz yedi bin yüz beş lira. Yani arada neredeyse dört yüz lira fark var.
Evet, e, şu anda uygulanmakta olan stopaj oranlarının son tarihi otuz bir Temmuz'a kadar. otuz bir Temmuz'dan itibaren yeni stopaj oranları güncellenebilir.